Legal Gündem.
Adalet Bakanlığı'nda devir teslim töreni. 64. Hükümette Adalet Bakanı olarak görevlendirilen Bekir Bozdağ, Adalet Bakanlığı görevini Kenan İpek'ten devraldı. Boşanmak isteyen karısını 3 kurşunla yaralayan koca. Boşanmak isteyen karısını 3 kurşunla yaralayan koca ile ilgili davada hakim, henüz ilk duruşmada mahkemeye gelmeyen sanığa iyi hal indirimi uygulayarak suç işlemeyeceği kanaatiyle cezayı erteledi. Dava sonucunda dava açılan Hakan T'nin sabıkasız oluşunun etkili olduğu belirtildi. ABD'den TBB ziyareti. Amerika Birleşik Devletleri Ankara Büyükelçiliği Mukim Hukuk Müşaviri John Engstrom ile ABD Adalet Bakanlığı'ndan Nilgün Akdoğan, Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreteri Avukat Güneş Gürseler'i ziyaret ederek etkili sorgu yöntemleri ve davada tanıkların çapraz sorgulanması konusunda Adalet Bakanlığı ile yürüttükleri çalışmalar hakkında bilgi verdiler. Ankara Barosu'ndan gider avansı tarifesine iptal davası. Ankara Barosu Hukuk Muhakemeleri Kanunu gider avansı tarifesinin hukuk davalarının gider avansına Yargıtay'a gidiş dönüş ücretlerini de dahil eden hükmünün iptali için Danıştay'da dava açtı. Adalet Bakanlığı tarafından hazırlanan Hukuk Muhakemeleri Kanunu gider avansı tarifesi 30 Eylül 2015 tarihli resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. Danıştay, dini fişleme tartışmalarını sonlandırdı. Danıştay, dini fişleme eleştirilerine yol açan, Aile İrşat ve Rehberlik Büroları çalışma önergesinde bulunan, bürolara başvuran kişilerle yapılan görüşmelere ilişkin bilgilerin kartekslere işleneceği, bu kartekslerin aylık periyotlarla müftülüklerce daire başkanlığına elektronik ortamda gönderileceği ve bu bilgilerin büroda sistematik bir şekilde arşivleneceği yönündeki hükmü iptal etti. Ankara Barosu Başkanlığı, 19 Mart 2010 tarihli çalışma önergesinin yürütmesinin durdurulmasına ve iptaline yönelik Danıştay'da dava açtı. Danıştay 10. Dairesi, dava kapsamında çalışma önergesinin 8. madde 2. fıkrasında yer alan ilgili hükmü esasta oy birliği ve usulde oy çokluğu ile iptal etti.
Markaların korunması hakkında KHK'nın uygulamasına dair yönetmelikte değişiklik. 556 sayılı markaların korunması hakkında kanun hükmünde kararnamenin uygulamasına dair yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmelik 26 Kasım 2015 Perşembe günü resmi gazetede yayınlandı. Adalet Bakanlığı'ndan münhal noterlikler. İlan içeriğinde Ankara 7. Noterliği 18.01.2016 tarihinde, Adana 7. Noterliği 20.01.2016 tarihinde, Eyüp 1. Noterliği 23.01.2016 tarihinde ve Bakırköy 29. Noterliği 24.01.2016 tarihinde yaş tahdidi nedeniyle boşalacağı ve bu noterliklere atanmaya istekli olanların ilan tarihinden itibaren bir ay içinde bakanlığa veya bulundukları yer Cumhuriyet Başsavcılıklarına başvurmaları gerektiği belirtilmektedir. Sağır eden ihmale 17.000 lira tazminat. Bodrum'da gerçekleşen olayda oğlunu almak için gittiği kreşin demirbahçe kapısının üzerindeki lambadaki kaçak nedeniyle elektrik akımına kapılarak sol kulağında %100 işitme kaybı meydana gelen 38 yaşındaki Celal Demirdaş açtığı davayı kazandı. Dava sonucunda kreş sahibi Fatma Kurtyiğit Özdemir'in 10.000 lirası manevi, toplam 17.650 lira tazminat ödemesine karar verildi. HSYK 3 hakimi görevden uzaklaştırdı. Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu 2. Dairesi, Gölcük Donanma Komutanlığı'nda arama yapan eski özel yetkili savcı Fikret Seçen ile İstanbul Askeri Casusluk davasında görev alan hakimler Mehmet Ekinci, Metin Özçelik ve Birol Bilen'i oy çokluğuyla geçici olarak görevden uzaklaştırdı. Görevden uzaklaştırmanın gerekçesi ise adil yargılama hakkını ortadan kaldıran karar ve uygulamalara imza attıkları iddiası. Yargıtay 78 zabıt katibi alacak. Yargıtay Sözleşmeli Zabıt Katibi alım ilanı yayınladı. Başvurular 25.11.2015 tarihinden başlayarak 2.12.2015 tarihi saat 17'ye kadar online olarak başvuru.yargitay.gov.tr internet adresi üzerinden yapılabilecek. Posta yolu ile yapılan başvurular kabul edilmeyecek.
Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunun anayasaya aykırılığı ve çözüm önerileri çalıştayı. Ankara Barosu TCK madde 299'un Cumhurbaşkanı'na hakaret suçunun anayasaya aykırılığı ve çözüm önerileri çalıştayı düzenliyor. Çalıştay 4 Aralık 2015 Cuma günü ABEM Konferans Salonu'nda gerçekleşecek. Tazminat hukuku ve hesaplamalar konulu seminer. TBB Eğitim Merkezi Özel Eğitim Programı kapsamında düzenlenen Tazminat Hukuku ve Hesaplamalar konulu seminer 28-29 Kasım 2015 tarihlerinde Ankara'da verilecek. Seminere eğitmen olarak Profesör Doktor Ahmet Kılıçoğlu, Profesör Doktor Şebnem Akipek Öcal, Yargıtay 3. Hukuk Dairesi üyesi Doktor Mine Kaya ve Avukat Nurdane Kara katılacak. Avukata hapis cezası. Kayseri'de tapu iptal ve tescil davası için anlaştığı müvekkilinin duruşmasına girmeyerek davanın düşmesine neden olduğu iddiası ile İstanbul Barosu avukatlarından BÖY müvekkili tarafından dava açıldı. Mahkeme heyeti sanık avukat hakkında görevi kötüye kullanma suçunu işlediği gerekçesiyle 2,5 ay hapis cezası kararı aldı. Sanığın cezası ertelendi. Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi hayatını kaybetti. Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesi Balıkçılarbaşı bölgesinde Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi ve bir grup avukat açıklama yaparken YDGH'lilerle güvenlik güçleri arasında çatışma çıktı. Diyarbakır Baro Başkanı Tahir Elçi çatışmada hayatını kaybederken bir polis şehit oldu, 3 polis de yaralandı.
Legal Gündem. Bize Facebook, Twitter ve YouTube'dan, Android'de Seeker uygulamasından, iTunes'ta podcast'lerden ulaşabilirsiniz. Hakkımızdaki her türlü bilgiyi legalgündem.com'dan bulabilir, yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Seslendirenler: Aybüke Öztürk, Batuhan Aktaş.